Kira sözleşmesi sözlü veya yazılı olarak yapılabilir. Yazılı yapılması sözleşmenin koşullarının ilerleyen süreçlerde ispatı açısından önemlidir. Kira sözleşmesi 1 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 10 yıl gibi istenildiği şekilde süreyle bağlı yapılabilir. Kira sözleşmesi kararlaştırılan sürenin sonunda kendiliğinden sona ermemektedir. Borçlar Kanunu'nun 347. maddesinde bu açıkça vurgulanmıştır. Kiraya veren, konut ve çatılı iş yerlerinde kira sözleşmesini feshedeceğini en az 15 gün önce kiracıya yazılı olarak bildirmelidir. Uygulamada bu genelde noterden fesih ihbarnamesi gönderilmesi yoluyla yapılmaktadır. Eğer kira sözleşmesinin bitim tarihinden 15 gün önce kiracıya bildirim yapılmadıysa kanun gereği sözleşme aynı koşullarla bir yıl uzatılmış sayılır. Kira sözleşmesinde sürenin bitmesi ve akabinde 10 yıl ve daha uzun süre uzaması halinde kiraya veren ayrıca bir gerekçe göstermeksizin en az 3 ay önce bildirimde bulunmak koşuluyla kira sözleşmesini feshedebilir.